Hadi Reyna.
Tüm füzeler ateşlendi. Orada.
Helalsin gel.
Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
Reyna geliyorum yardıma.
Bela salın bela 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 bela. Ne olur sal.
Tamam, saldım sana.
Ne olur sal.
Alamazsan alırım.
Tamam.
Hadi.
Sal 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 oğlum sal bela.
Tamam bıraktım, saldım saldım, vur vur.
Salın salın.
Şurada.
Dolduruyorum.
Almayın beyler.
A'ya kaçıyor bak bu ya.
Adam böyle.
Ya abi 101 ne ya? Taradım o kadar ya.
Dolduruyorum.
101 ne oğlum?
101 Ronaldo.
Oğlum senin için kör de ettim adamı, nasıl vuramadın?
50 tane adamın arasına gir. 101 ne ya?
101 Ronaldo.
Eğilmesin.
Ya bak.
Biz Valorant'ız.
Kısa film olabilsem. Aa, bak bekle alıyor mu bakayım.